Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde çarşambayı perşembeye bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Denver Nuggets, Sacramento Kings, Los Angeles Clippers, Los Angeles Lakers müsabakalarının yanı sıra Perşembe günü Euroleague'de Partizan Anadolu Efes, Virtus Segafredo Bologna Valencia mücadeleleri ve Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final heyecanı artık son buluyor. Galatasaray Fatih Karagümrük, İspanya Kral Kupası'nda yarı final maçı Atletik Bilbao Atletico Madrid karşılaşmaları yer alacak. altı maç, üç kombine, basketbola doyacağımız bir video olacak. N B A geri dönmüştü. Şimdi Avrupa basketbolunda da milli ara sona erdi. Euroleague geri dönüyor. Umuyoruz ki Euroleague'de sezonun, normal sezonun son dilimine girilirken biz de kazanacağız. Videomuzda kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Önce N B A maçlarıyla başlayacağız. Ardından günün tahminlerine geçeceğiz. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Son dönemde formum düştü, bunun farkındayım. Yanılttıklarımın sayısı biraz fazlalaştı. Yanılttığım maçlar için sizlerden özür diliyorum. Şubat ayını sonlandırırken Mart ayında umuyorum ki yeniden formumuza kavuşacağız, ritmimizi bulacağız, peş peşe videolarla yüzleri güldüreceğiz. Tabi basketbolda All-Star arası ve milli aranın olması da bunda etkendi. Şimdi ligler yeniden başlıyor. Hem N B A hem Euroleague hem lokal ligler başlıyor. Biz de vites arttırıyoruz. Hadi gündemimize giriş sağlayalım. Denver Nuggets Sacramento Kings karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle beşte oynanacak Ball Arena'daki bu karşılaşma. Denver Nuggets bu sezon çıktığı elli sekiz maçta aldığı otuz dokuz galibiyet on dokuz mağlubiyet ile Batı'da üçüncü sırada yer alırken Sacramento Kings elli yedi maçta otuz üç kez kazandı, yirmi dört kez kaybetti, yedinci sırada bulunuyorlar. İki takım da son dönemde çok iyi basketbol oynamasa da olumlu sonuçlar almayı başardığı maçları izletiyor bizlere. Son şampiyon Denver Nuggets apoletini korumak istiyor ama bu bence bu sezon biraz zor. N B A'de çok daha çetin bir sezon oluyor geçtiğimiz sezona nazaran bu yıl.
Son karşılaşmalarında Golden State Warriors deplasmanında yüz üç yüz on dokuz kazanarak bir mesaj vermişlerdi. Öncesinde Washington ve Portland gibi zayıf rakipleri mağlup ettiler ve iç sahada iki maçlık serileri olacak şimdi. Denver'ın sezonun bu bölümünde biraz daha vites arttıracağını öngörmek mümkün. Ama bu performansları Batı'da onları zirveye taşır mı, bence orası soru işareti. Sacramento Kings karşısında ise maçın favorisi olarak ben de onları görüyorum. Net bir galibiyet bekliyorum. Handikaplara şöyle bir bakalım. dört buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Los Angeles Clippers Los Angeles Lakers karşılaşması. Türkiye saatiyle altıda başlayacak Crypto nokta com Arena'daki bu mücadele. Los Angeles Clippers bu sezon elli altı maçta aldığı otuz yedi galibiyetle Batı'da dördüncü. Lakers ise elli dokuz maçta aldığı otuz bir galibiyetle onuncu sırada şu anda. Lakers'ın ilerleyen haftalarda biraz daha çıkışa geçmesini bekliyoruz. Normal sezonun son bölüm, son bölümüne girilirken N B A'de, sürçülisan ettiysem affola diyeyim. Son bölümüne girilirken N B A'de Lakers playoff'a doğrudan katılmak adına hamle mutlaka yapacaktır. Ki zaten oyun anlamında da bir tık seviye atladıklarını, en azından sezon başına nazaran bir tık seviye atladıklarını söyleyebiliriz. Clippers da ilk dört sıra hedefinde ama burada yarış-, yarışacağı rakipler işte geriden gelecek olan muhtemelen Phoenix Suns. Eğer biraz daha başarılı sonuçlar alabilirse Golden State Warriors, Dallas Mavericks, New Orleans olacak. Burada işleri biraz zorlaşacaktır. Ben bu karşılaşmada Los Angeles Lakers tarafındayım. Kral LeBron James ve arkadaşlarının kaybetse dahi kolay pes etmeyeceğini düşünüyorum. yedi buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir diyorum. Lakers sekiz sayı fark yemez anlamına geliyor bu da. Şimdi N B A ve futbol kombine, N B A kombinemizi oluşturduk. Futbol ve Euroleague kombinemizi oluşturalım. Gelin önce Euroleague maçlarına göz atalım. Ardından futbol kombinesinde de Galatasaray, Karagümrük, Atletik Bilbao, Atletico Madrid maçlarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlamaya çalışacağım. Partizan Anadolu Efes maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak Stark Arena'daki bu mücadele. Tomislav Mijatovic Anadolu Efes'te yıllarca yardımcı antrenörlük görevi yaptı. Bu sezon Erdem Can'ın koltuğunu aldı şu anda. Ya iyi de bir performans sergiliyor. Yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Mijatovic Efes'i şu anda iyi bir noktaya taşımış durumda. Play-in yarışının içinde en azından tutmayı başardı. İki galibiyetlik bir fark var onuncu sırayla, her ne kadar arada çok fazla sayıda takım olsa da. Obradovic'in Partizan'ı ise yirmi altı maçta aldığı on iki galibiyetle on birinci sırada. Mijatovic maç öncesinde yaptığı açıklamada Obradovic'le adım aynı yerde geçecek kalitede değil demişti. Burada bir alçak gönüllülük yapıp Obradovic'in ne kadar büyük bir isim olduğunu Euroleague seviyesi için göstermişti. Gerçekten o da Önemli bir baş antrenör adayı ama sanırım baş antrenör olarak devam etmek istemiyor kariyerine. Yıllardır da on iki on üç sezondur da Anadolu Efes'te yardımcı antrenörlük görevi yapıyor. O da onun tercihidir. Partizan'ın evinde seyircisinin desteğiyle yüksek tempo oluşturduğunu biliyoruz. Taraftan ziyade toplam skora yöneleceğim. Baremler biraz yüksek ama yüz altmış dört buçuktan üst denenebilir. Virtus Segafredo Bologna Valencia. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak bir başka mücadele Euroleague'de. Segafredo Arena'daki bu karşılaşma öncesinde Bologna yirmi altı maçta on altı galibiyet alıp dördüncü sıra yarışına devam ederken Valencia on üç galibiyette şu anda play-in hattının içerisinde playoff'ta yer almak arzusunda. Virtus Segafredo Bologna sezona iyi bir başlangıç yapıp uzun süre ikinci sırada kalmıştı ama sonrasında düşüş kaçınılmaz oldu. Kadroları evet playoff yapabilecek kalitede ama Final Four görecek kalitede mi burası tartışılır. Ama Valencia'dan çok daha üst düzey kısalara sahipler. Belinelli gibi bir tecrübeli bir şütörleri var. Iffe Lundberg sezonun bu bölümünde formda. Daniel Hackett Avrupa'da sırtı dönük oyunu en iyi oynayan kısalardan birisi. Yaşı artık ilerlese dahi. Virtus Segafredo Bologna'nın Valencia karşısında ben galibiyete uzanan taraf olacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Şimdi futbol maçlarımıza geçelim. Galatasaray Karagümrük Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final heyecanı artık yavaş yavaş son buluyor. Rams Park'taki bu karşılaşma yirmi kırk beşte başlıyor. Maç saatinde açık bir hava, on iki derecelik bir sıcaklık bekleniyor. Fatih Karagümrük'te hedef bence artık Trendyol Süper Lig. Evet, kupada iyi bir noktaya geldiler ama Serdar Dursun kupa golcüleri Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ligde kalmak temel hedefindeler. Kupaya ben artık önem vereceklerini çok da zannetmiyorum ve Galatasaray karşısında da diş geçebilecek potansiyelde olduklarını düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin de elendiği düzlemde Galatasaray yarı final biletini için, bileti için daha iştahlı bir oyun ortaya koyacaktır. Karagümrük karşısında sarı kırmızılıların kazanmasını bekliyorum. Bir Fenerbahçeli olarak maç sonucu bir ve iki buçuk üst gibi tercihlerim mevcut. Atletik Bilbao Atletico Madrid karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle yirmi üç otuzda başlayacak San Mames'teki bu karşılaşma. Atletik Bilbao'da özellikle Iñaki Williams kanat akınlarını etkili kullanan bir isim. La Liga'da bence değeri bilinmeyen oyunculardan Iñaki Williams. Önemli potansiyelli bir isim. Afrika Kupası'nda evet zaman zaman hata yaptığı maçlar oldu ama Williams bence kariyerini Atletik Bilbao'da tamamlamayacaktır. İlerleyen yıllarda ondan bir yükseliş, bir transfer. Ya başaltı bir takıma en azından Şampiyonlar Ligi seviyesinde başaltı bir takıma transfer bekliyorum.
Bilbao hücumlarının da merkezindeki isim. Ben bu maçta bol sayıda korner bekliyorum. İki takımın da son çizgi akınlarını etkili kullanacağını düşünüyorum. Beklerin bindirmelerini etkili kullanacağını düşünüyorum. Korner oranları henüz açık değil ama sekiz buçuk korner üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.